Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte tırtıl yapacağız. Şimdi ilk olarak malzemelerimizi sayalım. İlk önce renkli kağıt alalım. İkincisi bir keçeli kalem siyah alalım. Pipet, makas ve şimdi katlıyoruz şey olarak. Ben kestim ve katladım. Ondan sonra onu açıyoruz. İçe katlıyoruz. Tekrar içe katlıyoruz. Ondan sonra tekrar tekrar içe katlıyoruz. Tekrar içe katlıyoruz. Ve ondan sonra onun üstüne katlıyoruz. Yaptığım şeyi. Böyle çok iyi bastıralım. Tamam. Ondan sonra makasımızı alalım. Ve makası keselim. Kestik böyle. Öbürünü de öyle yapalım. Ondan